Selamlar, saygılar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte Efsane Ligi'nde süper atıcılı titan kombinasyonu kullanacağız arkadaşlar. Umarım videomuz hoşunuza gider ve beğenip kanalımıza abone olursunuz. Hemen kombinasyonumuzu paylaşalım. Ordumuzda 2 tane titan, 3 tane de süper atıcı bulunmaktadır. Diğer askerlerimiz şifacılar olarak karşımıza çıkıyor. Geri kalanları da bildiğiniz destek askerleri arkadaşlar. Büyülerimiz bu şekilde. Zehir büyüsü almadım arkadaşlar. Çünkü titanlar olduğu için bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Kuşatma makinesi olarak uçan kışla veyahut alev atıcı kullanmayı tercih edeceğim. Klan kalemiz dolu. Buradaki ekipmanlar önemli. Şimdi Barbar Kral zaten standartım. Kraliçe de standartım. Ama koruyucuya geldiğinizde koruyucudaki şifa kitabı gerçekten süper atıcıların hayatta kalmasını sağlıyor. Özellikle de belediye binası noktasında şifa özelliğiyle birlikte süper atıcıların canları ve şifacıların canı artmaktadır. Kesinlikle tavsiyemdir. Süper atıcı saldırısı yapıyorsanız şifa kitabı kullanınız. Kraliyet şampiyonumuzun ekipmanları da halihazırda bu şekilde. Buyurun, Efsane Ligi'ndeki ilk saldırımız başlasın. Belediye binası dış noktada bir düzenle karşı karşıyayız arkadaşlar. Düzen baya baya bitişik. Şimdi normal şartlarda ben bu tarz köylere en tersten saldırı gerçekleştiriyorum. Şimdi bakalım yine yer mi? Açıkçası belediye binası ta dış tarafta olduğu için belediye binasını es geçmek istemiyorum. Belediye binasını bir almamız lazım. O yüzden şu şekilde bir koruyucu yürüyüşüyle savaşımı başlatmak istedim. Yani bu tarafı bir temizleyelim. Belediye binasına doğru kayabilirim. Koruyucuyla birlikte belediye binasını temizleyebilirim gibi düşünceler oldu aklımda ve bana da mantıklı geldi. Şimdi şu taraftan bir bebek ejder gönderimi sağlayarak koruyucumun biraz daha belediye binası tarafına gitmesini tercih ettim. Sağ taraftaki büyü fabrikasını da aldık. Güzel. İhtiyacım olanı aldım. Şöyle bir öfke büyüsü atayım. Hemen bir balon desteği attık. Elimde dondurmalar bekliyor. Şimdi biz bu alanda şöyle bir büyücü atıp iskeletlerden alnımızın akıyla kurtulalım. Çünkü koruyucu orayı 1,5-2 saatte falan temizleyecek gördüğümüz kadarıyla. Şimdi XY'yi var. O yüzden bir alev atıcı kullanımı sağlayamıyorum dış tarafta olduğu için. Uçan kışlamı değiştirebilirim. Köstebek de yapabilirim. Şimdi biraz daha alev atıcı yapabilirim. Bir bekleyelim abi. Bir öfke daha attım bu arada koruyucuya. Koruyucu ne çokluyu indirebildi ne X yayını indirebildi. Yani koruyucudaki öfke taşına alışmışım. Öfke taşı olduğunda mükemmel bir ilerleyiş gösteriyor ama gördüğünüz gibi koruyucu da öfke taşı olmayınca da çok yavaş yavaş ilerlemekte. Yapmış olduğumuz temizlik çok da beni tatmin etmese de artık savaşımı başlatmak zorundayım. Çünkü diğer türlü süreden yiyeceğiz. Şöyle bir süper duvar kırıcı atmak istedim. Erken bir ölüm oldu. Artık şuradan savaşımı başlatıyorum. Yetimizi de şuradan gönderelim. Hemen şu alanda bir öfke büyüsüyle birlikte bir süper duvar kırıcı daha attım. Üst taraftaki uçan kışlayla birlikte belediye binası etabında henüz şifayı kullanmadım. Bak, Evet, şurada bir öfke, şöyle bir dondurma. Gayet güzel uçan köşeye destek bir kraliyetim geldi. Evet, şifa olduğu için arkadaşlar acele etmiyorum. Şöyle bir zıplatma ile birlikte artık koruyucu özelliğinde basmak durumunda kaldım. Merkez etaba giriş sağlıyoruz. Bir zıplatmamız daha var. Bu alanda arka tarafta bir zıplatma daha kullanacağım. Şu an merkez taraftaki etaptan ilerlemek istiyorum. Üst taraftaki kraliyet şampiyonuma bir destek verdim. Abi zıplatmayı fazla atayım dedim. Ulan birinci kanattan çıkamamışız ya. Ben de diyorum ordu niye ilerlemiyor? Çıldıracağım, fıttıracağım, kafayı yiyeceğim. Ordu ilerlemiyor ya. Evet, bir tane süper atıcı sol tarafa kaymış. Zıplatmayı hala kullanmıyorum. Bekliyorum abicim. Şuradaki monoliti bir donduralım. Ordu duvara salak bir şekilde takıldı. Şöyle bir destek zıplatması daha atıp Barbar Kral'ın artık özelliğini basıyorum abi. Çünkü Barbar Kral orada bir tanklasın, kraliyet hayatta kalsın. Aksi takdirde 3 yıldız alamayacağım. 3 yıldız almak için böyle bir hamle yaptım ve doğru da bir hamle oldu. Kraliçenin özelliğini bastım. Sol tarafa bir okçu attım. Kraliyet rakip koruyucuyu temizleyip okçu kulesini de alıyor. Süre yeterse bir 3 yıldız aldık abicim. Yani gerçekten güzel toparladık savaşı. Ordu 1,5 saattir duvarı aşamayınca sinir oldum. Yani iki zıplatmam var. Şuradaki iki duvara denk getireyim derken ilk duvara denk getiremedik. Ordu takıldı. Ulan niye ordu gitmiyor diyorum. Çıldırıyorum. Sonradan baktım ufak miliminde kaçmış. Allah'tan düzen bitişikti de 3 yıldız aldık. Düzen biraz daha ayrık olsa imkanı yok, süre yetmezdi arkadaşlar. <laughs> Ama başarıyla ayrıldık. Ne oldu? 3 yıldızı patlattık. Buyurun devam edelim. Belediye binası merkezde bir düzenle karşı karşıyayız. Görünmezlik kulelerini görünce ne yapıyoruz? Hemen tomruk seçimini kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi koruyucuyla birlikte bir etabı temizlememiz gerekmekte. Sağ taraf gayet hoş gözüküyor. Kartal topunu oradan merkezden giriş sağlayabiliriz. Sol tarafı nasıl temizleyeceğiz onu düşünüyorum. Oraya bir barbar kral falan mı atsak? Ya da buradan buz golem yeti atarız abi. O şekil bir de kraliyet desteği verdik mi bitti gitti. Şimdi koruyucuyla bir başlangıç yapalım dilerseniz. Kara X'yi var ama çok sıkıntı olacağını düşünmemiştim. Hayvan gibi de vuruyor. Abicim şurada bir öfke kullanalım biz koruyucuyla hızlı bir şekilde çıkmaya bakalım. Buz golem yeti attık. Buz golem direkt patladı. Oraya köşeye bir tezgah yapmışlar bizlere. Şifacılardan biraz kaybımız oldu. Onun da farkındayım ha. Farkında değilim sanmayın. Sol taraftan şimdi kraliyet şampiyonumu atacağım. Şuradan kraliyeti attım. Hemen destek verdim ve savaşımı da şu şekilde yönlendiriyorum. Gerekli temizliği yaptığımızı düşünüyorum. Süper atıcılarımı da yolladım. Sol taraftaki X yayına bir dondurma attım. Hani kraliyet şampiyonumun canı çok azalmasın kafasındayım. Merkez etapta süper duvar kırıcıyla açtıktan sonra hemen bir öfke büyüsü desteği sağlıyorum. Süper atıcılar sağ tarafı temizledi. Merkeze giriş sağladık. Gayet güzel gidiyoruz arkadaşlar. Merkez etaptaki savunmaları da bir bir yıkarken bir dondurma büyüsü attım. Sol taraftan kraliyet şampiyonu desteğiyle birlikte hemen bir barbar kralı özelliğini basıp koruyucu özelliğini de bastım. Of of of.
İlaç gibi oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi şuradan bir zıplatma atabiliriz. Sağ tarafa ordumuz kayabilir arkadaşlar. Barbar Kral'a ulaşan bir tekli cehennem kulesi var. Ordumuz ne tarafa yön tayin edecek ona göre hareketleneceğim. Şurada bir öfke kullandım. Barbar Kral sol tarafta. Kraliyet şampiyonunun özelliğini henüz kullanmadım. Gelen şifacılar var. Sağ tarafı temizleyip ordumu şuradan zıplatmayla birlikte tekrar çıkartma kafasındayım. Çünkü baktım sağ tarafa ordu kaydı. Sağ taraftan ilerleyişimiz için mantıklı olan neydi? Hemen oraya zıplatma atmaktı. Konuşamadım. Zıplatma atmaktı. <laughs> Zıplatma atmaktı. Şimdi oldu. Kraliyet şampiyonunun verimine bir bakar mısınız ya? Kafayı yemelik gerçekten. Temizlik askerlerimi gönderiyorum. Muhteşem bir 3 yıldız aldığımızı paylaşalım. Son süper duvar kırıcıyı da paylaştım. Buradan bir duvarımızı kırdık. Kraliçenin özelliğini de buyurun basalım arkadaşlar. Tertemiz bir saldırıyla 3 yıldıza ulaştık. Daha deminki an gerçekten <laughs> komediydi ya. Konuşamadım. Bir 15-20 saniye konuşamadım. Dilim yapıştı birbirine. Dudağım parçalandı etti ama en sonunda düzgününü söyledik. Heyecandan mı oldu <laughs> neden oldu bilmiyorum ama 3 yıldıza ulaştık. Çok güzel bir saldırıydı. Buyurun süper atıcılarla devam edelim. Belediye binası dış tarafa yakın bir düzenle karşı karşıyayız. Şimdi arkadaşlar ne taraftan bir saldırı yapsak mantıklı olur. Koruyucu yürüyüşümüzle temizleyeceğimiz güzel noktalar bulunmakta. Özellikle sağ taraf baya baya temizlenir yani. Sol taraftan uçan kışlatıp kartal topunun oradan da saldırıyı başlatsak biraz çapraz olacak. Çok fazla temizlik yapmam gerekiyor ama bunu başarabileceğiz mi? İzleyip görelim. Şuradan başlattım savaşı. Yan taraftan bir alev atıcı gönderimi sağlıyorum. Uçan kışladan vazgeçtim. Şimdi şurada bir tane öfke kullanıyorum ve daha sonrasında bir balon gönderimiyle koruyucumu destekledim. Seken top acayip vuruyor arkadaşlar. Gerçekten sıkıntılı. Seken topu aldıktan sonra okçu kulesi ve havana doğru ilerlerken üst taraftan alev atıcıya da bakıyorum. Yetiye ihtiyacı var mı? Ne zaman ihtiyacı olacak? Bunun kontrolünü sağladım. Şimdi arkadaşlar sağ tarafa doğru geldi. Bu etaptan topa hasar vuracaktır. Havan şu an koruyucunun oradaki kazıcıyı hedef almış durumda. Baya baya güzel temizlik yaptık açıkçası. Sol taraftan bir yeti gönderip arkasına büyücü desteği veriyorum ki ordu o tarafa kaymasın. Şuradan temizlik yapmaya devam ediyoruz. Dış tarafı büyücümüz temizledi. Süper duvar kırıcı da istediğim duvarı kırdı. Ben de yavaştan savaşımı başlattım. Evet, gayet güzel bir girişimiz oldu. Üst taraftan bir kraliyet şampiyonu gönderimi de sağlayacağım. Şu etaptan bir zıplatma büyüsüyle çıkmak istiyorum. Öfke attım, hemen monoliti de dondurdum. Barbar Kral'ın özelliği kullanıldı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi bir tane daha dondurmamızı monolite kullanmadan önce beklemedeyim. Şöyle bir öfke daha atıyorum. İç kısma girdik. Arka tarafta bir zıplatma daha kullanıp hemen koruyucu özelliğini bastım. Birazcık erken bastım ama o kadar çok ağır savunma vardı ki buradan çıkamayabilirdim. Arka taraftan kelle avcılarımı gönderip hemen şu noktada tekrardan bir dondurma kullandım. Barbar Kralımız belediye binası olduğu etapta güzel hasar veriyor. Titanlarımız da keza öyle.
Öfke Kulesi devreye girdikten sonra ordumuz merkezde birazcık sıkıntıya düştü ama orada şifacılar can bastığı için çok şükür hayattayız. Üst taraftaki alev atıcıyı patlatsam mı diye düşünüyorum. Şu an beklemedeyim. Alt taraf da gayet güzel gidiyor. Süper atıcılarımız büyük bir hasar verdi. Kraliyet şampiyonumuz var. Üst taraftaki alev atıcıyı patlatınca zaten kafamız rahat edecek. Şimdi kraliyet şampiyonunun hız şişesi devreye girdi. Kraliçenin özellik basıldı. Şuradan bir bebek ejder atıp minyonumu da topa doğru yönlendirdim. Kraliçe ile birlikte kraliyet şampiyonumuz ilerleyişini sağlarken kraliyet şampiyonumuz an itibariyle öldü. Binicilerimiz hayatta arkadaşlar. Kraliçemiz de öldüğü için binicilerden birazcık medet umuyoruz diyebiliriz. O noktada inşaatçı kulübesinde aldık. Bebek ejderimiz öldü. Üst tarafta alev atıcıdan çıkan yetilerimiz var. Onlar temizliğe destek veriyor. Büyücü destek veriyor. Alt taraftan minyon destek veriyor. Ama yetiler aşağı tarafa gelip aşağı noktayı temizleyebilecek mi sanmıyorum. Süremizin yeteceğini düşünmüyorum açıkçası. Büyücü ve okçu da geldi. Yetiler aşağıya geldiğinde yetimitlerle birlikte muhtemelen büyücü kulesini ve Tesla'yı alır diye tahmin ediyorum ama süremiz yetmeyecek arkadaşlar. Gördüğümüz etapta iki tane öfke kulesi olması düzende bizi birazcık sıkıntıya soktu diyebilirim. Aslına bakarsanız girişimiz vesairemiz her şeyimiz gayet doğruydu ama 3 yıldıza ulaşamadık bu sefer. %95'te kalıyoruz. Videomuzu izlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız.